Konuşacağız. Allah Resulü'nü nasıl sevmeliyiz? Nasıl sevmeliyiz sorusunun doğru cevabını dostlar işte biz sahabede buluruz. Çünkü sahabe Kur'an'ın, vahyin ilk muhataplarıydılar. Gelen ilk ayetler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ulaştığı insanlar kimlerdi? Yanındaki insanlardı. Ebu Bekir'di, Ömer'di, Osman'dı, Ali'ydi, diğerleriydi. İşte biz bugün vahyin Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı nasıl sevmemiz gerektiği noktasındaki iki ayetten yola çıkarak o iki ayetin sahabede nasıl pratize edildiğini göreceğiz. O ayetlerden bir tanesi dostlar Tevbe suresinin yirmi dördüncü ayeti. Kur'an diyor ki eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım ve akrabalarınız, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret, hoşlandığınız meskenler size Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihat etmekten daha sevgili ise artık siz Allah'ın hükmü, emri gelinceye kadar bekleyin. Ve unutmayın ki Allah günaha gömülüp gitmiş bir kavmi asla hidayete erdirmez. Ayetin hükmü çok açık ve gerçekten insanı sarsacak nitelikte. Kur'an hayatın alanında sevginin üzerinde odaklanacak her sınıfını sayıyor ve diyor ki hayır, bunlara değil, üç şeye sevgi: Allah'a, Resulüne ve Allah yolunda cihada. Neyi severseniz sevin, o sevgilerin hiçbir tanesi bu sayılan üç şeyin önüne geçemez. Çünkü o üç şey hayatın ve varlığın yegane gayesidir. İkinci ayet dostlar, Ahzab suresinin altıncı ayeti daha farklı bir ifadeyle gelir. Enni ennebiyyü evla bil mu'minine min enfusihim ve ezvacuhu ummuhatuhum. Peygamber müminlere öz canlarından, öz nefislerinden daha evladır, önceliklidir. Ve peygamberlerin eşleri de müminlerin anneleridir. Demek ki bizim peygamber ile kuracağımız sevgi ilişkisi bu ayetin söylemiş olduğu çizgiler doğrultusunda olmalı. Yani onu öz nefislerimizden, öz canlarımızdan daha çok sevmeliyiz. Kimin gibi? Ashab gibi.